Çok uzun zaman oldu be. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir pubg Mobile videosuyla sizlerle beraberim. Hem de bugün One Man Squad şekilde sizlerleyim. Şöyle bölgeye atladım. Yeni bir taktik yapıyorum arkadaşlar. Ortayı alıp ortayı savunup oyun sonuna kadar burayı e, savunup kurtarmaya çalışıyorum. Adamlar geldi. Solumda bir sesini duydum. Şimdi şuradan gelene selamun aleyküm. Seni öncelikle bir şöyle indireceğim. Öldürmem lazım ama. Kilimi çalmasını istemiyorum çünkü burada her an her yerde kill çalınabilir. Ölmedi ama daha fazla duramayacağım arkadaşlar dışarıda. Şu Thompson'ı da bir alayım. Tamam, kaskım zırhım tamam. Şimdi arkada bayağı sesler var. Bizim için önemli olan burayı korumak abi. O yüzden buna göre strateji yapacağız. Çok fazla buradan ayrılmadan coverlı coverlık oyunu kurallarına göre oynayacağız. Çünkü deliriyorum arkadaşlar. One Man Squad oynarken özellikle bu oyunda deliriyorum. Herkes pusuyor, herkes pusuyor. Ben de madem öyle işte böyle Türkiye... Ee, sağımda birini duydum. Nereye gidiyorsun lan? Gördüm seni. Ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun lan? Kral burada. <laughs> Bir kişi daha var. Duydum sesini. Şunu bir çekelim. Aa, mermim bitti. Seni şöyle bir alalım. Oğlum orada loot yapılır mı? Ben burada adam öldürüyorum. Birazcık ciddiyet arkadaşlar şu oyunda artık rica ediyorum ya. Lootumuz yok, silahımız yok. Uzi artı Thompson oynuyorum ya. M dört mü verdi o? M dört verdi. Şöyle şu M dördü de hemen hızlı bir şekilde çekelim. Güzel abi, şu anda lootum bak. Şu an güzelleşti lootum. Burada bir ayak sesi daha duydum ama. Seni şöyle bir kini çekeyim. Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum bu kadar loot açı olmayın ama sistem bir iki üç ya. Sistem böyle işlemiyor kardeşim. Yani yanında adam vuruyorum, loot yapıyorsun önümde ya. Bu ne saygısızlık. Aha vallahi ayak sesi. Hiç çaktırmıyorsunuz arkadaşlar böyle durumlarda. Hiç sevmediğim oyun stili ama bunu yapmak zorundayım. Tek başımayım çünkü. Merhaba kardeşim. Yani şanssız kişi olarak seni seçtim. Ya öyle kafa atılmaz buraya. Ben de çok yaşıyorum bunu ama böyle oluyor sonu. Şimdi sağdaki üçlülerde sesler var ama ben çıkıp da oralarda kendimi riske atmak istemiyorum. Zaten üç kişi kaldı benden ayrı. Biz normal burayı korumaya devam edelim. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Gel artık. Aha. Vallahi adam yukarı doğru gidiyor. Bomba yetişemedi. Ya şu dörtle bombayı alma olayı olmuyor ya. Deliriyorum artık ya. Şu bombayı yer mi lan acaba? Şöyle ağzına doğru atsam. Timing kötü. Bu arada bu aralar bombaları ciddi güzel kullanıyorum. Özellikle burada sarıyor yani. Bomba atmak çok sarıyor. Şuraya da bir tane atayım, buraya koşmuştur diye düşünerek. Adam hiç çaktırmıyor. Görüyor musunuz? Böyle oynuyorlar abi işte. Mecbur ben de ona göre oynamak zorundayım arkadaşlar. Tekiz biz burada. Yanmadı. Bir tane de bomba deneyeyim şöyle. Zınk. Ya şunu bir çekelim abi. Artık puşla lan. Tek tek ölüyorsunuz. Artık puşla dediğim anda da geliyorsun galiba. Helal olsun lan. Tamam bak seni öldüreceğim ama hiç dalga geçmeyeceğim. Gel bakayım. Hop balasına. Canın da full değilmiş galiba kardeşim. Ama helal olsun. Bak beklemiyordum. Bu kadar pusmanlarda beş dakikada falan burada seninle pusuşuyoruz. yedi kilimiz var. iki kişi alanda gözüküyor ama ortada ses yok. Şöyle ben çaktırmadan şuraya bir tane smoke atayım önce. Ardından da şurayı bir açayım abi. Adam gibi tepesine çıkacak halimiz yok arkadaşlar. Ya şurada tek başına fotoğrafını görünce gelen gurur.
Hala ortada kimse yok. Oy, A W M verdi. Yanında da P doksan. İkisini de çekerim abi. Ya normalde açıkçası oğlum aldığım mermileri geri atıyorum, adam gelecek heyecanıyla ya. Normalde P doksan çekmiyorum arkadaşlar. Mermisi bitiyor çünkü. Yani One Man Squad'da çok sıkıntı yaşatıyor ama şu anda mecbur aldık artık. Ya hiç ben bu adamı aramayla uğraşmayacağım abi. Ben direkt bu alandan çıkacağım. Rozhok tepesine baktım, oraya baktım, buraya baktım. En son çare şu kaldırmanın buraya gelip burayı almak arkadaşlar. O yüzden buraya kadar geldim. üç vasıta değiştim. Bir tane ses duyduk sonunda. Oğlum ge- gelenler var lan. Ne oluyor? Ne yapıyoruz? Selamun aleyküm P doksan. Onun avradını. Şansıma adamda pompalı varmış arkadaşlar. Az daha yemin ediyorum var ya. Canıma bak. Kas güç zırhı hiç olmasa tek yiyeceğim. O çok saçma mesela abi bu ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aha. Nereye gidiyorsunuz kardeşim? Oğlum tek başımayım. Dönün de sıkışak sıkıldım. Bir saattir adam aramıyorum. Tamam şöyle arkaya geç. Selamun aleyküm. Nasıl düşmüyorsun? Oğlum düş. Abi şaka mı? Oha çok vurdu. Abi düş. Kanka ben boncuk mu atıyorum, P doksan mermisi mi atıyorum anlamadım ya. Şu bombaya düşer misiniz? Canım az ama sıkıntı yok abi, çok sıkıldım ya adam aramaktan. Düşmüyorlar bir de ya, şuraya bak. Şuna düş. Lan arabaya binip kaçıyor musunuz? Tamam. Ahmet Selim aradan e, çıktı. Diğeri sağa doğru çıkıyor. Bir tanesi hala taşta. Üç kişiler sanırım. Bomba deniyorsun bana. Güzel. Ya işte P doksan da bu özelliği. Bak gördün mü? Mermi kalmadı P doksanımızda. Şunu A W M ile hızlıca çekmem lazım. Yoksa kaldıracaklar. Diğeri sağ üstümde park etti. Diğeri önümde. Şöyle bir önce bir canımızı basalım abi. Riske atmadan. Göstermiyor zaten. Şöyle bir can az büyük ihtimal. Can basıyor da. Şöyle bombaya zıplamalı hoplamalı bir bomba. Bakayım. O da bomba atıyor bak. Oğlum nasıl düşmüyorsun? Bir tane daha bomba. Buna düştün artık. Buradakine de bakıyorum da bir yandan kimse var mı diye. Ağzında patladı, nasıl düşmüyor? Şaka yapma bana, şaka yapma ya. Bir tane daha şöyle, artık buna düşersin. Bakayım. Çok güzel bomba Erdem Salah'a. Sağımda ses var. Ya bot gözünü seveyim. Şu an o an mı sence? Bak P doksan mermisi boşa gitti. A W M sıksam başka dert. P doksan sıksam başka dert. Her türlü mermim kısıtlı. Şöyle bir yukarı doğru çıkacağım abi. Adamı daha genişten görmeye çalışacağım. Çünkü buradan avantajlılar. İki kişiler. Araya alınma ihtimalimiz var. High ground'ı biz alalım. Şimdi sen bana bir göster de sağımdan da korkuyorum o yukarıdaki. Deveye mi bineceksin? Deveye mi bineceksin? Bindirmezler deveye. Buradaki nerede? Abi adam gözükmüyor. Şu kilini de çekemedik. Tamam o ölür herhalde kendi kendine ya herhalde. He? Ölür müsün? Tepedeki nerede ya? Bu kayboldu. Arkadaşı bıraktın gitti mi? Kaldırmaya mı gitti acaba ya? Aha deveyle birisi geldi. Onun avradını. Bu başkası mı? Aynı adam mı? Abi nasıl yemiyorsun? Tamam. Son bir tane deneyelim. Zınk değmiyor. P doksanla çok güzel, kendi kaldırması var. Hemen bunu bitirmem lazım. Lan lan!
Cana bak, biri şey, biri değişik. Sistem bir iki üç mü? O önümde loot yapan adama mı öldüm ben? Sistem böyle işlemiyor kardeşim. Yani şöyle yine yerimi aldım. Şuradan A K'mi buldum. Üstüne M on altı buldum. Merhabalar, hoş geldiniz. Ya siz, ya bayılıyorum böyle üst üste gelmenize. Yemin ederim var ya. Hep böyle gelin, tamam mı? Oğlum oyuna üç kille başlamanın tadı da bir başka oluyor ya. Şimdi burada da sesler duydum ama kaskımız zırhımız yok. Bu büyük bir problem arkadaşlar. Burada kaskın zırhın yoksa tek yiyorsun abi. Şuradan çaktırmadan şöyle bir kendime bir zırh çekebilir miyim müsaade ederseniz. Bu sefer geliyorum ya. Bu sefer beklemek istemiyorum pek. Seni şöyle bir alabilirsek. Ağzını yüzünü kırdığımının çok vurdu ya. Şu kili bir çekelim kaçalım. Çekelim kaçalım, canımızı toplayalım. Yani var ya, tam pushlamaya karar vermişken oyun bana dedi ki dur Erdem biraz daha bekle. Aha vallahi ayak sesleri gelmeye başladı arkadaşlar. Sanırım bana pushluyorlar. Gel. Gel. Sana şöyle bir gelişine bir bomba. Bak bomba timinglerim bu aralar iyi. Şunu alır mısın içine doğru? <laughs> Oho, Joy boy. Arkadaşın da var sağda. Duydum onu da. Ona da şöyle bir bomba hediyesi gelir gelmez. Şöyle inşallah düşmüştür diye düşünüyorum soldaki. Ben öyle hesapladım. Sağda bir düştüyse onu bilemeyeceğim. Bir tane de şöyle bir molotof. Yansın ölsün o. Şuraya bir çıkabilirsek araya sıkıştım. Tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşını öldürdüm. Hiç intikam hırsı görmüyorum gözlerinde. Buradan da bir ayak sesi duyuyorum ama. Selamun aleyküm. <laughs> Bomba çektim bana. Ha. Bir kişi daha var. Geliyorum. Selamlar kardeşim. Seni de şöyle bir alayım. Yani var ya. Öldüm sandım, geri geldim. Ee, son olarak şu arkadaki kaldı. Arkadaşını bombaladım. Başa baş kaldık. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ben bunlardan bol bol bomba bomba da toplarım. Çıkış şansın kalmadı senin, söyleyeyim de. Bomba ver, molotof ver bana abi. Başka mermi falan istemiyorum. Hala orada mısın ya? Merakımdan soruyorum da. Şöyle bir bomba atsam sana. Yer misin bombayı? Yedin gibi geldi ama emin de değilim. Şu bir tane daha. Seni bombayla düşüresin var nedense benim ya. Allah. Oo, abisi pushluyor. Sinirlendi galiba bu. Çok sinirlendi. O elindeki senin ne? Bir an pompalıyla deniyorsun sandım. Çok sinirlendim. O yüzden sana şöyle bir tane bıçak atacağım. Normalde yaptığım işler değil ama çok sinirlendim, inanır mısın? Lütfen bana beddua etme. A M R P doksan. Hiç sevmediğim ikili. Yemin ederim var ya, ikisini de alasım yok. M dört bulursam P doksan'ı bırakırım. E, A M R'yi hiç almayı bile düşünmüyorum. Belki kar mar buluruz. Bulamazsak A M R'yi de alırım arkadaşlar. Hızlıca şu bıçağı falan da yükselteyim, geleyim atlayalım. Alan bayağı saçma verdi. Uçağı çok saçma gönderdi arkadaşlar. Direkt şöyle bir şu satıcıya doğru atlayacağım. İşaret fişeği falan almaya çalışalım. Aa, karşıda buggy gidiyor lan. Tamam bekle, geleceğim sana. Anan ad- adam var. İki kişi var. Bir dakika bir dakika bir dakika sıkmayın. Bir dakika sıkmayın, bir dakika sıkmayın. Lan oğlum burada ne işiniz var ya?
Abi gerçekten mi? Bir dakika dur. Ya canıma bak. Atladığım yerde iki kişinin ne işi var? Allah'ın s*** ettiği yer burası ya. Bak bir de yumruk atıyor. Senin ben ızdırabını s- koca map'te uçağın geçtiği bir yere atlayayım dedim. Alışveriş yapayım dedim. Boykot mu ediyorsunuz? O sonda o en son bıçakladığımın ahı tuttu. Başka bir açıklaması yok ha bunun. Arkadaşlar bir tane de şöyle bir rütbesiz denemek istedim. Normalde belki ben bunu size söylemesem çoğu kişi fark etmeyecekti bile ama bir denemek istiyorum. Ya rütbesizde nasıl oynuyorlar? Çünkü normal oyunlarda çok pusan oluyor. Çok şey olan oluyor. Deliriyorum. Şöyle rütbesizden ilk kilimizi aldık. Yalnız skin'i falan da iyiymiş. Lan sen ben kilime yumruk mu atıyorsun? Ne oldu, küstün mü? Tamam al lan al. Lan al, bir şey demiyorum. Ne değişik adamsın ya. Bak seni vuracağız diye adam kaçtı. Skin güzelmiş kardeşim, mix. Burada daha çok pushlarlar. Daha eğlenceli oyunlar geçer diye düşünüyorum. İsterseniz burada da deneyebilirim One Man Squad'lar. Çünkü diğer tarafta gerçekten çok pusuyorlar. Oyun çıkartması çok zor oluyor tek başına. Ayak sesi alıyorum ama almıyorum da. Aynı zamanda var ya, aldım galiba şu anda. Şu A K'yi bir çekebilirsem. Sağ ön tarafımda sesler var. Size şöyle bir bomba sallasam acaba kaç kişisiniz bilmiyorum ama. Aa, beleşkil. Beleşkili atarım kanka bombayı, niye oraya atayım? Sen oraya bakarken de seni alırım. <laughs> Adamın kiline bomba atıp adamı ona bakarken öldürmek. Çok eğlenceli oldu ya niyeyse, çok eğlendim. Birazcık bugün birazcık kötü bir günümdeyim galiba. Çok fena fight dönüyor. Hala benden ayrı yedi kişi var. Bak sık oğlum, bak öyle sık beni tahrik etme. Tahrik edersen tahrik olurum. Şu A K'nin oyun başı gücüne bayılıyorum. Sonrasında sevmesem de ciddi manada oyun başı çok güçlü oluyor ya. Geri kalan beş kişi nerede acaba arkadaşlar? Aha vallahi seslerini duydum. Şu M dördü alayım, ondan sonra fightlayalım arkadaşlar. Müsaadeniz olursa. Gel babacına gel. Hiç ses vermiyorum şu anda bilerek. Basarlar diye düşünüyorum üzerime doğru. Gel. Gel babacım. Gel babacım. Gel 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 gel. Artık gel. Gel artık. Sen niye orada gelip gel. Adam gelip gelip orada durdu ya. Allah'ım ya Rabbim. Çok korktum, çok korktum. Arkadaşları var. Bir saniye, bir saniye. Şurayı kavral. Görmezsin ki, göremezsin ki. Selamun aleyküm. <laughs> Lut yapıyor, lut. <laughs> Abo. Lan oğlum var ya, adam şansı oraya taklası tuttu ya. Canımızı basalım. Hala iki kişi var. Neredesiniz acaba? Kanka bu son iki adam nerede acaba ya? Abi her yeri dolaşıyorum, kimse yok. Ortada açılacak acaba. Ortada mı bekliyorlar? Ananı avradını sikeyim.
Senin Allah belanı versin. Altıma sıçtım orospu çocuğu. Şu kaldırmam buraya atlayayım dedim. Önüme de loot düştü arkadaşlar. Oyun bana bir işaret veriyor olabilir. Bu oyun o oyun olabilir. Rütbesiz şanslı geliyor olabilir. Bilmiyorum. Az önce altıma sıçtım. beş dakikadır şokunu atlatamadım uçak boyu ya. Aa, sesler de var. Şu lootumu yapayım. O kadar güzel oldu ki bir anda kask üzülmüş. P doksan. O okey okey. Şu anda bu loot'a bir şey söyleyemem. Her şeye ihtiyacım vardı çünkü benim. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Gel önüme gel. Abu sana P doksan mermisi harcamam bile ya. O kadar güzel koşuyorsun ki önümde. Tamam, bunun arkadaşları var ama belli. Ona göre konumuzu değiştirelim, öyle bakalım. Neredesiniz kardeşler? Sağım temiz gibi geliyor. O yüzden karşıma bakacağım. Aa, sis atmışlar oraya da. Lan araba nereye gidiyorsunuz oğlum? Lan oğlum arkadaşınızı öldürdüm. Nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Sen de düşer misin? Düşmedin. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşını da bıraktı gitti ha. Allah'ın ruh hastası seni. Kaldırmaya mı gidiyor acaba ya? Kilimizi çekelim biz. Bizlik sıkıntı yok abi. Aha. Ananın avradını. Meğersem pusuyormuş. Gitmemiş. Arkadaşlarına diyor ki siz rahat olun diyor. Ben sizi düşüren adamı öldürürüm. Sizi de kurtarırım diyor. Aa, yarrağımı götür tutarsın. Araba, araba hareket ediyor lan. Oğlum son anda gördüm. Ananın avradını yemedi. Bir tane şöyle yanıma birisi indi arkadaş, onu gördüm. Nasıl headshot gitmiyor adam sadece kafası gözükürken ya. Yanıma birisi atladı. Ona doğru oynamam lazım. Riske atmayalım abi. Araba da geliyor. Oğlum ne oluyor lan? Push... Ne yapıyorsun? Ayşenur ne yapıyorsun? Yani gerçekten bu gameplay benim gözlerimi yaşarttı arkadaşlar. Buradaki nereye gitti acaba ya? O da önemli bir detay şu an bizim için. Şöyle bir şuraya bir bomba atayım. Buraya mı pustun? Ne yaptın? Seni kurtaranı düşürdüm. Sen ortalıkta yoksun. Hiç ses de vermiyor. Oğlum neredesin? Yani enteresan arkadaşlar. Ortalıkta yok. Herhalde gitti. Kilimiz de gelmedi. Şu kilimizi çekmemiz lazım. Dikkatli dikkatli bir şu kili çekeyim. Bak vuruyorum arkadaşını artık. Son ha bu. Hah. Vurdum gitti. Hala ortalıkta yoksun. Nasıl bir adamsın anlamadım ki. Şöyle abi tekrardan arabaya doğru gideyim de ben. Aha. Kim sıkıyor lan? Sen misin lan o? mister Aslan. Yani Allah mutluluğunuzu daim etsin. Buradan izle, izliyorsanız selamlar. Şunu da şöyle bir aradan çıkartalım bot kardeşi. Allah mutluluğunuzu daim etsin ama enteresan bir çiftsiniz. Güzel abi, on altı kilimiz var. otuz kişi hayatta, basmaya devam. Rütbesiz oynuyorsak hakkını verelim bari. Şöyle bir George tepesine doğru geldim. Çünkü alan buraya doğru kapanacak gibi duruyor. Bak kaldırmada buggy var. İleriden de bir tane buggy gidiyor. Ya direkt oraya kafa atma. Oha oğlum, üç tane buggy. İkisi hareketli, biri duruyor.
Ee, şimdi oraya nasıl bir strateji yapılabilir ki? Millet birbirini de vuruyor ama. Bu direkt oraya kafa atmam çok riskli abi. Tekim çünkü. İleride de işaret şeyi atmışlar. Bunlar galiba oraya doğru gidiyor. Kaldırmaya adam gelir mi acaba burada? Beklesek mi ya? Ne şu alanı falan bir bekleyeyim abi şurada. Belki adamlar da gelir. Arabayı düşürmeyelim. Araba şurada kalsın. Adamlara ufaktan uzaktan uzaktan bakmaya çalışalım şöyle. Yani bilmiyorum buradan. Oğlum ne işin var senin burada? Abi yukarıdaki ölüşüm korkunç pusu. Buradaki ölüşüm korkunç pusu. Nasıl bir beddua aldıysak anasını avradını. One man squad, one man squad, one man squad, one man squad. İşte böyle oluyor arkadaşlar one man squad. Şöyle güzel D B S artı U M P başlangıç silahı için iyidir. Adamlar gelir diye düşünüyorum buraya doğru. Gelmezlerse de problem yok. Biz gideriz gerekirse ya. Artık cidden gına geldi yani. Ya vallahi bu sefer burayı tutmak istemiyorum. Çok pushlayacağım arkadaşlar. Ne yalan söylüyorum. Ama beleş bir tane kill de yönümüze düştü. Buraya basacağım abi. Burada baya fightlama dö- Oo! Burada kıyametler kopuyor. Şu bombayı ver bir. Bu bomba bizim işimize çok yarayacak belli. Şu bombayı şöyle direkt çekerinyo yaparak. Arkadaşlar fight'ta mısınız? Allah'ım vallahi. Al sana bir tane bombe. Devamına. <laughs> Oo, ben böyle bir şey görmedim. Allah'ım. Hayal senaryo oldu lan. Bomba üzerine sprey üç dört kill kaç kill bilmiyorum orada. Sayamadım da. Çok temiz oldu burası ya. Yemin ederim. Yani az önceki oyunu unutturdu bana. Bu arada tekrardan normal rütbeliye döndüm arkadaşlar. Laf etmeyin diye bir oyun denemelikti o. Burada da sesler var. Zaten son üç kişi herhalde buradadır diye düşünüyorum. Siz fight diyor musunuz lan? Benden habersiz. Ha, biri sola doğru geçti. Şöyle bir bomba atsam düşer misin? Düşmedin. Bir tane daha bomba çekelim. Sol üste gitti diye düşünüyorum. Aa, sol alttaymış. Oğlum orada beklenir mi? Ağzına bombayı yersin böyle ama. Oğlum ben bu bombalar ne olacak ya? Şunu şöyle çeker gibi yaptım. Öldü zaten. Arkadaş burada. Sana da bomba çekeriz. Sıkıntı yok. Aa, bu puşlamış. Tamam, şöyle koşu ona bir bomba. Aklını karıştırırız. Tertemiz oldu abi. Bunu da bu şekilde almış oldum. Anan. Ya kendi bombamdan etkilendim <laughs> ya. Ama bu bomba işinde varız ha. Farkında mısınız? Bir kişi kaldı. Nerede lan acaba bu? Evet, içeriden sesini de duydum. Ha, gördüm seni de. Bak kanka, bugün bombalarla aram iyi. Şu bombayı ye, dağılıp gidelim. Atlayayım aşağı, oyunuma bakayım. Gözünü seveyim, beni uğraştırma hadi. Öl. Ölmedi. Teşekkür ederim. İşi uzatıyorsun kanka, kaderini uzatıyorsun. Senin hakkındır. Sonuçta hala bomba falan deniyor bana. Allah aşkına. Soldan mı geleceksin? Aa, sağdan mı geleceksin? Gel. Al bombayı ağzına. Yemedin, tamam gel. Gel artık. Gel artık, neyi bekliyorsun? Zıpla. Öyle zıplamam zıpla. Zınk diye zıplayacaksın böyle.
Güzel, burayı temizledik. Hızlıca lootumu yapayım, devam edeyim abi, artık ciğerim soldu. Aman One Man Squad oynuyorum, verdiği komboya bak. Pen doksan artı Groza. İkisini birden nasıl alayım ben? Oyunda arkadaşlar yukarıdan atlıyorsanız ve uçak geçiyorsa en iyi yerlerden biri bence şu Rozhok Tepesi. Çünkü üç bölgeyi birden görebiliyorsunuz. Adamı da böyle görebiliyorsunuz. Zınk. Nasıl değmedi lan o? Sen nereye bakıyorsun be? Vallahi var ya, kötü denk geldi. İleriye bakıyordu, geriden yedi. Hayat böyledir işte. Önüne bakarsın, arkandan bıçaklarlar. Özür dilerim ama ben sana bunu göstermem gerekiyordu. Şimdi bu smoke atmış, tek mi değil mi bilmiyorum. İleride deve var. Ya bu Toki kesin dolu, oradan eminiz ama şimdi buradan oynanmaz. Konum değiştirelim ya bence. Toki bildiğimiz gibi arkadaşlar. Ben bıraktım, fight diyorlardı. Gittim, geldim, gezdim. Loot aldım, geldim. Oğlum adam atlıyor lan. Lan at. O da peşinden atlıyor. Dur sıkmayacağım, dur yerimizi belli etmeyelim. Bunlar takım arkadaş değil herhalde. Birbirini mi kovalıyorlar? Ha, vurdu galiba ya. Lan keşke sıksaydım. Niye sıkmadım ki ben? Kalabalıktır diye düşündüm, birebirlermiş herhalde. Aha. Senin kafa... Oğlum sen ne şanslı bir adamsın lan. Yemiyor bir türlü ya. Al. Abi son anda eğildi. Bu sefer aldım kafanı işte Ezel. Ezel. Ben de Ramiz dayı yani, lütfen. Abi ye artık, sen ne şanslı adamsın. Düşmüyorsun, kalkmıyorsun, bir şey olmuyor. Açı da yok şimdi, pustu oraya. Nereden sıkıyor lan o? Nereden sıktığını hiç görmedim bile abi. Büyük ihtimalle Ezel'in arkadaşı Kerpeten Ali falan da olabilir. Yani o yüzden çok da güvenemiyorum. Kendi takım arkadaşını da vurabilir. Açıver de vurup gideyim kanka. Burada hiç durmak istemiyorum ya. Ben biliyorum arkalanırım çünkü. Seni alıp gideceğim Ezel. Hadi Ezel. Ezel gitme Ezel. Ezel gitme. Heh. Hızlıca buradan gidelim abi. Konumuzu değiştirelim. Hiç sevmiyorum burayı da tek başıma. Şöyle tekrardan buraya geldim abi. Alan buraya doğru kapandı çünkü. Yeni alanı beklerken burayı iyidir. Yani her yeri yine görüyoruz. Yerimiz var, yurdumuz var. Bakalım kimseyi görebilecek miyiz? Aha. Vallahi giden birisini. Zınk. Abi bir kere de tek de düşün ne olur ya. Görünmüyor adam. Neredesin lan? Aa, ağzına yüzüne sıçarım senin. Direkt headshot'ı koydu ha. Neyle sıkıyorsun oğlum öyle? Hareketliyim bir de ya. Fena vurdu adam kafama. Bu adamı da büyük ihtimalle oradan vurdular. Ben şurada bir kaskımı zırhımı yenileyim. Allah'ım ne olur kimse sıkmasın. Araba gidiyor. Şimdi tamam, yeniledim. Şu andan itibaren hazırız. He, Rozo'ya gidenler var. Motorlular var. Arkasında da bagiller dört kişi. Ananın mermi gitmedi. Oğlum bunlar oradan bana sıkanlar mıydı bunlar? Değiller. Aa, nasıl değmedi bu? Abi bugün niye benim bu M yirmi dörtteki mermiler falan gitmiyor ya? Sen ye bari, tamam. Orada şimdi bir tane daha vurmam lazım.
Abi ne biçim sağ sol yapıyorlar. Sen ye bari. Abi yok, kimse yemiyor. Delireceğim, elimi kolumu sikeyim. Aha son anda bir ayak sesi duydum ha. Adam tam gelmişti, puşlamış. Direkt abi ben alana doğru gideyim. Konumumu alayım. on yedi kişi var. Şu anda ölmek istemem on yedi kişi kala. Ama bir sonraki alanda alan dışı kalabilir. Burası alttaki evleri de alabilirim. Orası daha mantıklı gibi geliyor bana şu anda. Ha ben şu aşağıdaki evleri alayım en iyisi, en temizi. Diğer alanda bakarız ne yapacağımız. Arabamız da var zaten. Güzel bir konu değişti. Fena kastı. Abo. Büyük ihtimalle bu bölgede kesin adam var arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Ha, çatışmalar başladı. Buggy sesi. Vallahi buggy sesi var. Gel. Gel gel, hiç tahmin etmezsin burada olacağımı. Gel. Oo, oradan da sıkanlar var. Şu anda her yerimde adam var. Aa, yere yatmış. Abo benden önce çektiler. Şöyle bir kill çalalım. Kusura bakmayın arkadaşlar, adam önüme düştü. Benlik bir şey yok yani. Orada adamlar var. Solumda adamlar var. Alanı bekleyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Elim yeni yeni ısınıyor oyuna. One Man Squad'da da ısınmam biraz zaman alıyor ister istemez. Bizim zamanımızdaki gibi böyle delikanlı oyuncu çok az kaldı abi. Pushlayayım, vurayım, kalayım, ölürsem ölürüm falan. Herkes şimdi yok rank kasacağım, yok düşmeyeyim, yok ölüyor bir daha kaldırıyor, yok güç basıyor götüme ışınlanıyor, bir şey oluyor. Yani sürekli böyle ölüyorum ve deliriyorum. Gördüğünüz bunlar, görmediğiniz kim bilir neler var arkadaşlar. Aha lan buggy. Adam buggy'den atladı. Şunu yer misin? Aa nasıl değmez? Şu değer mi? Aa değdi. Oğlum adam buggy'den düştü. Sonra bir tane de ben vurdum. Ölmedi mi gerçekten? Söyleyecek lafım yok abi. Ben direkt buggy'den düşünce ölüyorum zaten. Herhalde onun yalnız başkaları avladı arkadaşlar. Hiç riske atmayalım. Şöyle güzel bir konuma geçeyim. High ground'ı alalım. Avantajımızı kullanmaya çalışalım. Başka türlü olmayacak. Zaten sanmıyorum burada kimsenin olacağını. İyice soldan soldan evler alanda değil. Fena kasıyor yalnız burası var ya. Şuraya kadar gideceğim. Oradan sonrasını olmadı yürüyerek devam edelim ya. Evlerde falan adam vardır abi. Boş yere şey yapmaya gerek yok. Hani bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sen kim? Aa iki kişiymiş, iki kişiymiş, iki kişiymiş. Bir saniye dur. Özellik bak. Yere yatmış ya. Abi ama yeter ya. Ama gerçekten yeter ya. One man squad istiyorsunuz. Yaşadıklarım bunlar abi. Kaç saattir var ya götüm çıktı artık. Yani ama söz, bir sonraki videoda win alacağım arkadaşlar size için. Alamasam da en azından ikinci, <laughs> üçüncülük bir şey olsun lütfen. Sürekli böyle ölüyorum ya. Çok çok sinirliyim şu anda. Bir şeyleri kır, kırdım aralarda da. Size göstermek istemiyorum o kısımları. Güzel bir beğeni bekliyorum sizden. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. TikTok'ta beni takip etmeyi unutmayın. Canlı yayınlarımız yüzde doksan dokuz orada oluyor. Instagram'dan da takip edip haberdar olabilirsiniz.